HZ. Mehdi Aleyhisselam'dan bahsedilmesi, HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerindendir. Hicri 13. yüzyılın müceddidi Bediüzzaman eserlerinde HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi ve İslam ahlakını tüm dünyaya hakim kılması konusunda tüm Müslümanlara yol gösterici nitelikte önemli açıklamalarda bulunmuştur. Ancak kimi çevreler tarafından Bediüzzaman'ın eserlerinde geniş yer verdiği Mehdiyet konusundan aleni şekilde bahsedilmesinin pek çok açıdan yanlış ve sakıncalı olacağı dile getirilmektedir. Oysa ki Mehdiyet meselesi gizlenmesi, örtbas edilmesi değil müjdelenmesi gereken bir konudur. HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi bizzat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından müjdelenmiştir ve Peygamberimizin bu konuda mütevatir olarak kabul edilen çok sayıda hadisi vardır. Peygamberimiz bir hadisinde Hz. Mehdi ile müjdelenin. O Kureyş'ten ve Ehli Beytim'den bir kişidir sözleriyle bu konunun Müslümanlar için bir müjde olduğunu bildirir. Bir başka hadisinde ise Peygamberimiz Hz. Mehdi Aleyhisselam zuhur eder. Herkes sadece ondan konuşur. Onun sevgisini içer ve ondan başka bir şeyden bahsetmezler. Sözleriyle Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkacağı dönemde herkesin bu mübarek şahıstan bahsedeceğini haber vermiştir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği bu hadisler günümüzde gerçekleşmeye başlamıştır ve herkes Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan bahsetmektedir. Bediüzzaman da eserlerinde bu konuya geniş yer vermiş, yüzlerce sayfa boyunca bu konuyu detaylarıyla birlikte açıklamıştır. Çok açıktır ki eğer bu konunun gizlenmesi gerektiği ya da okunmasının gereksiz olduğunu düşünseydi, bu husustaki açıklamalarını risalelere koymazdı. Nitekim sakıncalı bir konu olduğunda Bediüzzaman eserlerinde bunun mahrem olduğunu ve yayınlanmaması gerektiği için risalelere konmadığını çeşitli yerlerde ifade etmiştir. Bediüzzaman'ın bu açıklamalarından biri şöyledir. Risaleler ise o gibi risalelere mahrem demişiz, neşrini men etmişiz. Bediüzzaman ve talebelerinin mahkeme müdafaları, sayfa 187. Bediüzzaman'ın da söylediği gibi gizli olan yayınlanmaz. Ancak Mehdiyet konusunda bunun tam tersi bir durum vardır. Bediüzzaman, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini yüzlerce sayfa boyunca açıklayarak bu konuya aleniyet getirmiş ve bunun gizlenecek bir mesele olmadığını açıkça ifade etmiştir. Nitekim yıllardır risalelerin milyonlarca insan tarafından okunuyor olması da bu konunun gizli değil aleniyete dökülmüş bir konu olduğunu açıkça ortaya koyar. Ancak Bediüzzaman'ın bu konuya bakış açısı son derece açık olduğu halde bu yanlış düşünce Bediüzzaman'ın sözlerine bir takım yanlış anlamlar yüklenerek desteklenmeye çalışılmaktadır. Bu amaçla öne sürülen ve yanlış yorumlanan Bediüzzaman'ın sözlerinden biri şöyledir.
Kardeşlerimin ikinci iltibası, yanlışlığı, fani, geçici ve çürütülebilir bir şahsiyeti bazı cihetlerle, yönleriyle birinci vazifede piştarlık, öncülük eden nur şakirtlerinin, talebelerinin şahs-ı manevisini temsil eden o aciz kardeşlerine veriyorlar. Halbuki bu iki iltibas, yanlışlık, karıştırma da Risale-i Nur'un hakiki ihlasına ve hiçbir şeye, hatta manevi ve uhrevi makamata dahi alet olmamasına bir cihette zarar verdiği gibi ehli siyaseti de siyaset ehlini de evhama, kuruntuya düşürüp Risale-i Nur'un neşrine, yayınlanmasına zarar gelir. Bu zaman şahs-ı manevi zamanı olduğu için böyle büyük ve baki ebedi hakikatler fani, geçici ve aciz ve sükût edilebilir şahsiyetlere bina edilmez. Elhasıl o gelecek zatın ismini vermek üç vazifesi birden hatıra geliyor, yanlış olur. Hem hiçbir şeye alet olmayan nurdaki ihlas zedelenir. Avam-ı mümininin nazarında hakikatlerin kuvveti bir derece noksanlaşır. Yakiniyeti bürhaniye dahi kazayayı makbuledeki zann-ı galibe inkılap eder. Daha müannit delalete ve mütemerrit zındıkaya tam galebesi mütehayyir ehli imanda görünmemeye başlar. Ehli siyaset evhama ve bir kısım hocalar itiraza başlar. Onun için nurlara o ismi vermek münasip görülmüyor. Belki müceddittir, onun piştarıdır denilebilir. Sikke-i Tasdik-i Gaybi, sayfa 10. Bediüzzaman'ın bu sözünde anlattığı gerçekler çarpıtılmakta ve Hz. Mehdi Aleyhisselam meselesinden alenen bahsedilmesinin son derece zararlı olacağı söylendiği öne sürülmektedir. Oysa ki bu düşünce tümüyle yanlış bir yoruma dayanır. Zira Bediüzzaman bu sözünde anlattıklarını kendi yaşadığı döneme yönelik olarak açıklamıştır. Bediüzzaman talebelerinin kendisine Mehdilik konusunda bir hüsnü zan beslediklerini ancak bunun karıştırmadan kaynaklanan bir yanlışlık olduğunu dile getirir. Bu sebeple de kendisi için bu şekilde söylemeyin, böyle bir Mehdilik iddiasında bulunmayın demektedir. Ancak dikkat edilirse Bediüzzaman burada Mehdilik konusundan bahsetmenin değil, yanlış bir kanaate dayalı olduğu için kendisine yönelik olarak Hz. Mehdi Aleyhisselam iddiasında bulunulmasının sakıncalı ve zararlı olacağından bahsetmektedir. O dönem için Bediüzzaman'a yönelik böyle yanlış bir düşüncenin gündeme getirilmesinin ihlası zedeleyebileceğini, bazı siyasilerin tedirginliğine neden olabileceğini, Risale-i Nur'un neşredilmesine zarar verilebileceğini ve Risale-i Nur'un inkar edenlere karşı elde edeceği galibiyetinin yarım kalacağını hatırlatır. Bediüzzaman böyle yanlış bir hüsnü zanda bulunulmasının Mehdiyet konusunda yanlış bir zannı galip oluşmasına ve böylece iman ehlinin yanlış yönlendirilmesine neden olacağını, bu şaşkınlık sonucunda da bunun Müslümanların gerçek Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı fark etmelerine engel olabileceğini söyler. Bediüzzaman ayrıca burada kullandığı ifadelerle kendisinin Hz. Mehdi Aleyhisselam olmadığını da pek çok kez açıkça belirtir.
Örneğin ben Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın üç görevini birden yerine getirdim dememektedir. Dikkat edilirse kendisinin yalnızca Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın birinci vazifesi olan iman hakikatleri konusunda Hz. Mehdi Aleyhisselam'a sadece öncülük ettiğini ve bunu da yalnızca bazı cihetlerde yerine getirdiğini ifade eder. O gelecek zatın ismini vermek yanlış olur sözleriyle bu ismin Hz. Mehdi Aleyhisselam olmadığı halde kendisine verilmesinin yanlış olacağını ve ihlasa zarar vereceğini, bu nedenle Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın isminin kendisine değil o gelecek zata verilmesini belirtmektedir. Kendisi için ise belki müceddit ve Hz. Mehdi Aleyhisselam piştarı yani öncüsüdür diyebilirsiniz demektedir. Tüm bunların yanı sıra Bediüzzaman'ın Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışıyla ilgili olarak verdiği tarih bilindiği gibi 2011 yılıdır. Böylesine önemli bir olayın gerçekleşmesine bu kadar az bir süre kala bu konudan hala bahsedilmemesi ve gizli tutulacak olması elbette ki söz konusu değildir. Bediüzzaman'ın sözleri son derece açıktır. Bediüzzaman risalelerin avamdan havvasa yani ilmi az olan sıradan bir insandan Kur'ani ve manevi sırlara ve hususlara vakıf bulunan ilim, ibadet ve takva yolunda yükselmiş Evliyaullah'a ya da bir ortaokul talebesinden bir filozofa kadar okuyan herkesin kolaylıkla anlayabileceği eserler olduğunu belirtmiştir. Bediüzzaman'ın bu konudaki sözlerinden bazıları şöyledir. Risale-i Nur bu vazifeyi en dehşetli bir zamanda ve en lüzumlu ve en nazik bir vakitte herkesin anlayacağı bir tarzda hakaiki Kur'aniye, Kur'an hakikatleri ve imaniyenin en derin ve en gizlilerini gayet kuvvetli bürhanlar, deliller ile ispat eder. Şualar, sayfa 748. Risale-i Nur'u kadın, erkek, memur ve esnaf, alim, feylesof gibi her türlü halk tabakası okuyup anlayabilir. Şualar, sayfa 549. Buna rağmen risaleleri yalnızca özel sırlara vakıf, özel tefsir gücü olan ve özel yeteneklere sahip bazı özel kişilerin anlayabileceğini öne sürerek Bediüzzaman'ın sözlerine apaçık anlamından farklı yorumlar getirmek son derece yanlıştır. Bu durumda isteyen herkes Bediüzzaman'ın sözlerinden kendi bakış açısına göre yeni yanlış çıkarımlarda bulunabilecektir. Bu şekilde risaleler de Bediüzzaman'ın gerçek sözlerini değil, bu sözleri kendi bilgi ve anlayışı içerisinde tefsir eden kişilerin düşüncelerini yansıtan eserlere dönüşecektir. Böyle bir tefsir mantığının Bediüzzaman'ın veciz ve samimi bir dille kaleme aldığı külliyatı üzerinde nasıl bir bozucu etki oluşturacağı dikkatle değerlendirilmesi gereken bir konudur.